Cuma namazı da Müslümanların zirve namazıdır. Haftalık bir toplantıdır. Haftalık mesela o hutbe Cuma'nın şartıdır. Hutbesiz cuma namazı olmaz. Hutbeyi dinlemeyen adamın, hutbeye yetişemeyen adamın cuma namazı yoktur. Cuma namazı ancak hutbeyle. Hutbe ne? Oradaki nasihat işte. Her hafta Müslümanın bir defa nasihat dinlemesi farzdır. Müslümanın. Erkeklere bu mecburdur. Kadınlara da ruhsattır. Çok soruyorlar bize. Hocam Türkiye Darül Harp mi? Bu ülkede cuma namazı kılınır mı? Bu Diyanet'in hocalarının arkasında namaz kılınır mı? Kardeşlerim, Müslümanlar bir defa böyle kulaktan dolma iki tane meal ayet buluyorlar. İşte yok tağuttu, yok cihattı, yok kafirdi, yok yıkın bu düzeni, çeşitli heyecan veren, sanki hayatın hepsi adam öldürmek, Allah korusun vatanımıza bir, dinimize, namusumuza bir saldırı olunca tabii ki Müslümanlar dini için, vatanı için cihad ederler. Tabii ki kurtarır vatanını, herkesin cepheye gitmesi o zaman farz olur. Ama Müslümanların günlük hayatı vardır. Bura İslam toprakları olmuştur ve kıyamete kadar, mesela Anadolu toprakları kıyamete kadar Darül İslam'dır. Burada her Müslümanın cuma namazı erkeklerin kılması farz-ı ayındır. Kadınlar cuma namazı kılarlar mı? Maalesef Türkiye'de kadınlar, dünyada da birçok yerde çok az, kadınlar cuma namazı kılamıyorlar. Niye? Cami dolu, yollar kapalı. Nereye gidecek ki? Nüfusun yarısı kadın zaten. Ya dünyanın ortalamasında nüfusa yakınlık yarısı kadınlar. Dolayısıyla kılmaması ruhsattır. Ama bir kadın cuma namazı kılsa, cemaatin arkasına geçse, erkeklerle karışık namaz kılınmaz. Haramdır. Ve namazı yoktur orada. Ama arkasına geçse, cuma namazını kılsa, kardeşlerim, öğle namazına gerek var mı? Yok. Niye? O cuma namazı namazdır. Demek ki kadınlar da cuma namazı kılabiliyormuş. Şimdi fiziken yer yeterli olmadığı için kılmıyoruz. Şimdi yine de ister kılsın, ister kılmazsa öğlen namazını kılsın. Cuma namazından sonra yoldaysa, çarşıdaysa camide de kılabilir, evinde de kılabilir. Ama cuma namazı yerine hanımlar öğle namazı kılarlar. Peki cenaze namazı? Cenaze namazı da böyledir. Cenaze namazını Müslüman kadınlar, ya bir daha rica ediyorum. Her cenazede görüyorum. Babası ölmüş, Kadın gelmiş camiye. Annesi ölmüş, kocası ölmüş, efendim oğlu ölmüş. Şöyle caminin duvarında öyle bekliyorlar. Ya abdest alanlar, müsait olanlar, yani abdest almaya müsait olan bayanlar, abdestli gelsinler. Caminin en arkasında saf olup namaza katılın ya. Cenaze namazını kılın. Cenaze namazı büyük bir namazdır. Ve çok büyük bir duadır. Cenaze namazı en büyük duadır ölü için. Ama orada oturuyorlar, duruyorlar. Erkek cemaat namaz kılıyor, kadınlar öyle bekliyor. Niye bekliyorsunuz? Kadınlar cenaze namazı kılmazlar. Hayır, öyle bir şey yok. Kardeşlerim, sadece erkeklerin arasında karışık kılma. Bir arada böyle bir moda oldu. Sanki din değiştirmek için inatlaşır gibi. En öne geldi üç beş tane kadın. Ben onların namaz kılmayacağını o zaman da biliyordum. Onlar o zaman numara yapıyorlardı. Onların o gün de namazda gözleri yoktu. En öne geldiler, gösteri, şov yapıyorlar. Ya kardeşlerim, bu ibadettir. İbadette Allah'a karşı saygı esastır. Ki bir kulun Allah'a karşı saygısı, hürmeti esastır. Bu dinin kurallarını Allah ve Peygamberimiz koymuştur. Allah ve Resulü. Niye? Resulullah bizim anlayacağımız şekilde ifade etmiştir. Allah Resulü'nün ashabından hanımlar mesela sabah namazına giderlerdi. Sabah namazı o zaman ne kadar zor, karanlık, elektrik yok, yolda lambalar yok, böyle yollar, asfaltlar, şunlar bunlar yok. Sabah namazında bile kadınlar cemaate katılırdı. Erkeklerin arkasında saf olurdu kadınlar. Cuma namazı farzı iki rekattır. Hocam cuma namazı nasıl kılınır diyor. Gençlerden bazen böyle mesajla filan mail yoluyla geliyor bana e, sorular. Cuma namazı şöyle kılınır kardeşlerim. Önce cuma namazının farzından önce dört rekat cuma namazının ilk sünnetine niyet ettim Allah için cuma namazının ilk sünnetini kılmaya dört rekat. Sonra hutbeyi dinleriz. Cuma hutbesini, Hoca Efendi. Cuma hutbesinde elhamdülillah'ı duymak yeterlidir. Ama diğerlerini de dinleyip öğüt almak sünnettir, müstehaptır. Hutbeden sonra Hoca Efendi ile cuma namazının aslı iki rekat farzdır.
Cuma'nın farzını eda etmeye uydum imama deyip cemaatle kılınır. Tek başına cuma kılınmaz. Cuma namazı aslında bir şehirde bir yerde kılınır. Mümkünse. Ama İstanbul'u nasıl bir yerde kıldıracaksın? Var mı böyle fiziki bir imkan? Yok öyle bir şey. on beş milyon insanın yedi buçuk milyonu erkekse, yedi buçuk milyonun da hadi küçük çocukları çıkın, buluğ çağından sonrakiler beş milyon olsa, beş milyon kişi bir yerde nerede namaz kılacak? Dolayısıyla kardeşlerim, cuma namazı mümkün olduğunca mahallesinden meydanına camide cemaatle kılınır. Bir imama uyarak kılınır. Diğer namazları tek başına kılsanız da namaz borcunuz düşer. Sevabınız da düşer ama. Cemaatsiz kılınan namaz yirmi yedi derece cemaatle kılınandan daha düşüktür sevabı. Yani şöyle düşünün, bir malınız var, satacaksınız, bir liraya satıyorsunuz, aynı malı şu köşede caminin içinde yirmi yedi liraya alıyorlar. Biz olsak gidip camide satar mıyız, satmaz mıyız? yirmi yedi kat ya. Ama Müslümanlar, Hazreti Muhammed bunu söylediğini hemen hemen her Müslüman bilir. Bunun erkeği kadını da yok ha. Farz namazları camide cemaatle kılmanın erkek ve kadın farkı yoktur. Cuma namazının vardır ama kardeşlerim cemaat namazının yoktur. Yani kadın da gitse bir cemaate uysa normal öğle namazına, ikindi namazına kardeşlerim yirmi yedi kat fazla sevap alır. Ahirette bizim sevaba ihtiyacımız olacak mı olmayacak mı? O amel teraziye defterler konduğunda ne kadar yalvaracağız? Ya Rabbi biraz sevabımız daha çok gelse de şu amel defterimizin sağ tarafı ağır gelse ya Rabbi diye. Ne kadar yalvaracağız? Allah'ım amel defterimizin sevap hanesi sağ gözü ağır gelen kullarından eyle ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, Cuma namazının iki rekat farzını cemaatle Hoca Efendi'ye tabi olarak kıldıktan sonra Peygamber Efendimiz dört rekat daha Cuma namazının son sünnetini kılmıştır. Cuma'nın ilk sünneti dört rekat, Cuma'nın farzı iki rekat, Cuma'nın son sünneti dört rekat. Ne oldu şimdi? Toplam on rekat. Aha bu cuma namazıdır işte. Cuma namazı budur. Bundan sonra dört rekat zührü ahir diye bir namaz kılınıyor memleketimizde. Kardeşlerim, bunun yerine ben öğle namazı kılın derim. Kazası olanlar varsa. Çünkü bizim Cumamızdan şüphe edecek bir durumumuz yok. Şu var, işte namazı şehrin en yetkilisinin kılması. İstanbul'da İstanbul valisi kıldırmalı. Ankara'da Cumhurbaşkanı kıldırmalı. Başbakan kıldırmalı gibi İslam'ın, İslam hukukuna göre cuma namazı en üst yetkili tarafından kıldırılır. Peki, çünkü cuma namazında halkın ihtiyaçları, halkın işte ülkenin, mahallenin, sokağın, caddenin her şeyi konuşulur. Öğütler verilir, nasıl ihtiyaçlar anlatılır. Cuma namazını veliyül emr, en baş yetkili kıldırmıyorsa ve cuma namazı bir şehirde bir yerde kılınmıyorsa, ilk tekbiri Allahu Ekber diyen ilk imam kimse, onunki cuma yerine geçer, öbürlerinin cuma namazı olmaz diye kitaplarda, fıkıh kitaplarında bir bilgi var. Onun için İslam alimleri demişler ki, eğer bu cuma namazı, cuma namazı olarak bizimki olmadıysa, öğle namazı bizim üstümüze farz olacağı için, cumayı kılmayan dört rekat son öğle namazına diye zühru ahir dedikleri son öğle demektir zuhru ahir. Son öğle namazı niyetine bir namaz kılınır. Bunun yerine kaza namazı da kılabilirsiniz. Bir de nafileden sevabımız çok olsun, bugün cumadır diye iki rekat da kardeşlerim vaktin son sünneti, öğle namazının, öğle vaktinin son sünneti niyetine iki rekat daha namaz kılınır. Sonra tesbihat ve dua ile namaz tamamlanır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.